Adalet mülkün temelidir. Adalet herkese hakkını vermek, her şeyi yerli yerine koymaktır. Adalet insan hakkını korumaktır, insan onurunu korumaktır. Bu anlamda ülkemiz son 22 yılda çok önemli mesafeler aldı. Mevzuatın ihtiyaca cevap verebilmesiyle ilgili olarak 22 yılda ülkemiz temel kanunlarının tamamını yeniledi. Temel kanunlarımızın yanı sıra sessiz devrim sayılabilecek anayasamızda ülkemizin hukuk devleti yapısını güçlendiren, tahkim eden, hukukun üstünlüğünü daha da güçlendiren, demokrasinin standartlarını daha da yükselten çok büyük reformlara imza attık. İhtiyaca cevap veren bir anayasa ve temel kanunlar önemli ama bunların uygulanacağı fiziki mekanlar, adliye binaları da önemli. Bu anlamda ülkemiz 2002'den bu yana çok önemli mesafeler aldı. 78 müstakil adliye binası vardı. Bugün müstakil 366 yeni adalet binamız oldu. Metrekare olarak baktığımızda sadece 569 bin metrekare kapalı alana sahip olan adliye teşkilatımız bugün 6 milyon metrekareyi aşmış durumda. 2002 yılında adli yargıda 3581 olan mahkeme sayısını %100'e yakın bir artışla 7133'e çıkardık. İdari yargıda da %53 bir artış sağladık. Hakim savcı sayımızı artırmanın gayreti içerisindeyiz. Yargı personelimizin daha nitelikli, daha güçlü olmaları ile ilgili adımlar attık ve uygulamaları başlattık.